Katılıyorum ben de.
Bizi hiç yalnız bırakmayan, her programımızda davet ettiğimizde icabet eden Cem Toker, Liberal Demokrat Parti eski Genel Başkanı, hemen kameranın diğer karşısında şimdi ekranda göreceğim Cem Bey'i. Cem Bey hoş geldiniz, şeref verdiniz. Nasılsınız? Manşetinizi merak ediyoruz.
Hoş bulduk efendim. Size bir haberim var. Ben gazeteci değilim. Manşet atamam ki. <laughs> Onun için <laughs> sorularınızı aklım erdiğince yanıtlamak tercihimdir.
Çok teşekkür ederim. Manşetten ziyade ben sorulara cevap vereyim dediniz.
Rica ederim.
İzninizle hızlı bir giriş.
Evet.
Hemen Cem Bey'e dönmek istiyorum. Onun da ilk değerlendirmelerini merak ediyorum. Yaklaşık 72 saattir aralıksız kamuoyu olarak Kaan'ı, motor meselesini konuşuyoruz ama Hakan Fidan'ın açıklamasıyla tüm Türkiye öğrendi bunu. Hakan Fidan'ın açıklaması, Amerika gezisi, orada yaşananların bu şekilde ortaya çıkması, ne dersiniz? Hükümet içerisindeki, iktidar içerisindeki bir kavganın tezahürü olabilir mi Cem Bey?
Tabii ki olabilir. Olmaması sürpriz olur. Sadece AKP içinde değil, <clears throat> AKP, MHP arasında da böyle bir çekişme tartışılıyor. Hatta ben bir saat kadar önce sosyal medyada Beyaz Saray'ın kapısında bir televizyon muhabiri, yandaş bir kanalın Washington temsilcisinin sözlerini duydum Türkçe. Havamızı aldık içeride diye. Daha da onun sözlerini bir başka Amerikan televizyon kanalı çekim yaparken o da yakalanmış kameraya. Ama yani bir çekişme oldu AKP içinde Erdoğan sonrası için. O bariz, bu tek bir örnek değil, daha benzerleri de var. Tabii bu tür bakın daha önemli şeyler de söyleyelim. Erdoğan gitmeden önce Özgür Özel'e içeriden, saraydan mı geldi, nereden geldi? Daha önce duymadığımız şekilde bilgiler akmaya başladı. Damadın geldiği, Erdoğan'la görüştüğü, Boeing yolcu uçaklarının alınacağı. Ama bunu da öngörmüştük birkaç hafta önce. Özgür Özel anketlerde arttıkça bu iktidar gidici algısı bürokraside, farklı çevrelerde bu yerleştiği müddetçe Özgür Özel'e daha çok içeriden bilgi akacaktır diye bir tahminde bulunmuştum. Bu da bunun en güzel örneği. Demek ki o saraydan, Erdoğan çevrelerinden, yakın çevresinden sızıntılar başladı. Bu diğer kurumlardan da mutlaka gelecektir. Onun için Bahçeli'nin tutumu Bu işte Türkiye, Rusya, Çin ortaklığında ona sabit kalması falan, o iktidar ortakları arasında da bir çekişme olduğu, bir anlaşmazlık olduğunun ipuçlarını, sinyallerini veriyor. Biz aslında Kaan'a odaklandık ama odaklanmamız için gereken bir başka uçak daha var. O da Boeing'den. İflasın eşiğinde olan Boeing'leri hiç konuşmuyoruz.
Evet.
Mesela böylesine yani metelik yok. Mehmet Şimşek Washington'da para aradı herhalde. Her zaman gidiyor, arıyor, ediyor. Bu kriz ortasında tamam uçak lazımsa Türk Hava Yolları'na onu anlayabilirim. Ama ne alıyoruz? 737 alıyoruz diye duydum.
Evet.
Ama bütün dünyada uçak yolcu uçağı alınacağı zaman bir Airbus'a bakılıyor, bir Boeing'e bakılıyor değil mi? Hangisi daha ucuz? Bu 30 milyara yakın bir para, dolar, 30 milyar dolara yakın <clears throat> bir para vereceğiz. Peki Airbus'tan teklif alındı mı, bakıldı mı, edildi mi, onun teknik şartnamesi bizimki ne uyuyor mu falan? Yani bunu tamamen de göz ardı ettik. O da önemli bir konu. Çünkü Boeing'in hem üretiminde güvenlik sorunları var. Kaç tanesi düştü. Kongreye geldiler, Boeing'ler ifade verdiler. Amerikan hükümetinden ceza yediler. Her sene zarar ediyorlar. İnanılmaz bir borç içinde Boeing falan. Onlara da tabii bakmak lazım. Ama yani CAATSA yaptırımları dediğimiz şey, onu yani CAATSA deyip geçiyoruz, izleyenler de bilsin.
Evet.
Amerika'nın hasımlarına yaptırımlar.
Hasımlarına.
Kimlere uygulanıyor bu? Onu da söyleyelim. Çin'e uygulanıyor, Kuzey Kore'ye uygulanıyor, Rusya'ya uygulanıyor, İran ve Türkiye'ye uygulanıyor. Ve bize uygulanan CAATSA yaptırımları tamamen savunma sanayimize yönelik. Yani onun için burada Kaan söz konusu. Ve bu işin acı tarafı bizim müttefiğimiz dediğimiz, bir zamanlar Amerika'nın da bizim NATO'nun doğu kanadında en güçlü müttefiğimiz dediği ülkeye Amerikan Senatosu'nda 98'e 2 kabul ediliyor bu. Hem demokratlar hem cumhuriyetçiler bu CAATSA yaptırımlarını uyguluyorlar. Bir de Erdoğan'ın imzalarken attığı tarihe dikkat ettiniz mi? 1 Mayıs 2023. Yani seçimlerden 22 gün önce. Bunun bir seçim yatırımı olduğu ne kadar belli değil mi?
Orada tören yapılmış, ilk defa işte Kaan kamuoyuna tanıtılıyor falan.
Evet.
Aynı Gabar'da bulunan petrol gibi, Karadeniz'de bulunan trilyonluk gaz gibi. İşte uçağımız göklerde, tankımız yerlerde, o burada, bu burada. Ama bu tamamen bir seçim yatırımı olduğu da belli. Toplumun yarısı... Buyurun.
Cem Bey çok özür dilerim kestim ama Cevdet Yılmaz, yani Cumhurbaşkanı'nın yardımcısı, bize uygulanan CAATSA değil, CAATSA bize uygulanmıyor şeklinde bir açıklama yaptı. Sizin söyledikleriniz, bizim bildiklerimiz, Cevdet Bey'in CAATSA uygulanmıyor demesi. Bir tezat yok mu burada?
Onu ben de duydum. Cevdet Yılmaz mı dedi, Fuat Oktay mı dedi?
Cevdet Yılmaz.
Öyle mi?
Benim gördüğüm Cevdet Yılmaz'ın söylediği.
Ha. Anladım. Tamam, olabilir ama CAATSA uygulanmıyorsa niye gelmiyor bunun motorları? O zaman niye tartışma konusu oluyor? Mesela Trump Beyaz Saray'da bir şey dedi. <clears throat> Erdoğan'ın bizden istediği bazı şeylere ihtiyacı var bizden dedi. Bizim onlardan ihtiyacımız olan bazı şeyler var dedi. Ama bunun neler olduğunu biz bilmiyoruz. Bizim onlardan ihtiyacımız olan şeyler ortaya çıkıyor da ama Ankara'dan Trump Erdoğan'dan ne talep etti de ne talep edecek, ihtiyacı nedir ve hangi tavizleri neyin karşılığında vereceğimizi bilmiyoruz. Şimdi <clears throat> mesela bir konu daha gündeme geldi değil mi? Üstü kapatıldı. Heybeliada Ruhban Okulu'nun açılması.
Evet.
Bence yani anlamadık ya, ne alaka Heybeliada'nın açılması. Açılması iyidir. O ayrı bir konu. Ben onun açılmasından yanayım. Ama niye <clears throat> bir cümleyle Erdoğan hiç beklenmedik bir şekilde o görüşmenin başında onu da Heybeliada'nın açılması. Bence o kongrede CAATSA yaptırımının kaldırılmasına yönelik bir oylama olursa Yunan asıllı milletvekilleri ve senatörlere bir jest, bir zeytin dalı, bak ben de bunu açarım karşılığı. Demek ki konuşulmuş içeride. Yani şimdi o şekilde bir taviz veriliyorsa ve Trump bizim de taleplerimiz var, bizim de ihtiyacımız olan şey var diyorsa o zaman mesela Heybeliada'nın yanında Kıbrıs'la ilgili tavizler verilebilir mi? İsteyecekler mi? Ya Mavi Vatan'da verdik mi? Bizim sondaj gemilerimiz son 4-5 senedir Mavi Vatan'ın neresinde? Kıbrıs'taki o bize ait parsellerde, Kıbrıs'ın çevresinde, o bizim ekonomik münhasır bölge dediğimiz alanlarda falan son 4-5 senedir sondaj yapıyor mu o meşhur sondaj gemilerimiz? Orada da mı bir taviz verdik? Daha başka Gazze, Kuzey Suriye hiç gündeme gelmedi hocam.
Evet.
Yani Gazze'deki insanlık dramını bir kenara koyun.
Beni Filistin, Gazze mi ilgilendirir bir Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak, Kuzey Suriye mi önceliğim olur? Ama bir kelimeyle değinilmedi ona. Orada da mı bir taviz söz konusu? Bunları bilmiyoruz. Ama bir avantajımız, bir dezavantajımız var CAATSA'yla ilgili.
Evet.
Dezavantajımız önümüzdeki sene Amerika'da kongre ara seçimleri olacak olması. Temsilciler Meclisi'nde 435 milletvekili seçime girecek. Yunan lobisi kongrede Yunan Dostluk Grubu tamamen aleyhimize çalışıyor, baskı yapıyor. Türkiye'ye ne F-16 verirsin, ne F-35, ne motorları bilmem ne. Onlar bir aradalar. Aksine Kıbrıs'ta Türk ordusunun bölge güvenliğine etkisi diye bir soruşturma istediler. Kongrede bunlar oldu. Türkiye'nin imajı Amerikan kamuoyunda olumlu mu değil mi? Bence pek değil. Washington'da ilişkilerimiz, bakmayın bu görüntülere, tarihin en dip noktasında. Türkiye için eskiden demin dediğim gibi NATO'nun Güneydoğu kanadında vazgeçilmez müttefiğimiz, en güçlü müttefiğimiz, Kore'de, Mogadişu'da, Bosna'da birlikte hareket ettiğimiz müttefiğimiz derken Washington'da bilhassa Biden döneminde güvenilmez müttefiğimiz algı. Yani demek istediğim, kongrede işimiz zor. Bir de 2026 seçim yılı olacak. Bu bizim dezavantajımız. Öte yandan avantajımız Beyaz Saray yönetiminin bu CAATSA yaptırımlarının etrafında dolaşarak bazı noktalarda eğip bükerek Türkiye'ye bazı noktalarda askeri konularda destek verebilme yeteneğine sahip, hakkına sahip olması.
Çok teşekkür ederim. Sizin hafızanız benden daha kuvvetli.
Rica ederim.
Hemen ben <laughs> yanlış aktardığımı siz doğrusunu söylediniz. Birebir aktarmak istiyorum.
Sorun yok hocam.
Kürşat Bey göndermiş. AK Partili Fuat Oktay, CAATSA'nın aslında Türkiye ile bir alakası yok demiş. CAATSA Amerika'nın düşmanlarına karşı çıkardığı bir yasa. Biz düşmanı değiliz ki anlamına getirmeye çalışmış ama Cevdet Yılmaz değil. Evet.
CAATSA'da düşman kelimesi geçmiyor.
Hasım geçiyor.
Hasımları, adversaries diyor.
Evet. Evet.
Hasımları kelimesi geçiyor.
Yani Fuat Oktay'mış, siz haklısınız. Tebrik ederim Cem Bey, devam edeceğiz.
Evet, sorun yok. Estağfurullah.
Hemen Bahadır Özgür, bir söz borcum vardı Cem Bey'e. Hemen bir Cem Bey'e dönelim. Cem Bey, gazı konuşuyorduk. Ta Atlantik ötesinden, oradan likit gazı, Amerikan gazını alıp yıllarca kendinizi bağlamak ne kadar tutarlı, ne kadar akıllıcı diye sormuştum. Ses gitti, söz sizde, buyurun.
Abi teşekkür ederim. Tabii ki akıllıca değil. Biz dünyanın en zengin enerji havzalarının burnunun dibindeyiz. Avrasya deseniz öyle, Kafkaslar deseniz öyle, Ortadoğu deseniz öyle. Ama yanlış politikalarla işte Mısır'ın burnunun dibinde, Mısır'ın önünde, İsrail'in önünde, Kıbrıs'ın çevresinde çıkan doğalgaz hakikaten yabancı literatürde teyit edebiliyorsunuz. Ama Türk milletine böyle müjdeler, orada Gabar'da petrol bulduk, işte trilyonluk Karadeniz'de gaz bulduk falan. Ben bunları giriyorum yabancı kaynaklarda haber olmuş mu olmamış mı ona bakıyorum. Ama seçmen bu Ekrem Bey.
Evet.
Hatırlayın Tansu Çiller kaç sene oluyor? 30 sene önce herkese çift anahtar vaat etti.
İki anahtar, bir ev bir araba.
Çift anahtar. Evet, evet, rahmetli Demirel. Kendisini çok severim ama kim ne veriyorsa ben 5 fazlasını vereceğim dedi. Ondan sonra 70 sente muhtaç etti. Şimdi her şey seçmende bitiyor. Ben de böyle AKP gibi bir siyasi parti olsam, ben söylemedim ha. Şey söyledi. Berat Albayrak. Ay'a giden yol yapıyoruz desek inanacak seçmenimiz var.
Duble yol.
Bundan daha büyük
Çift şerit otoyol.
Duble yol, duble yol.
şans olabilir. Duble yol, her neyse iki şerit yol yapsak inanacak seçmenimiz var dedi. Bir tane daha var. Kimdi o? Taner Yıldız, Enerji Bakanı. Eğitim düzeyi arttıkça AKP'nin oyları düşüyor dedi. Hemen demedim. Kendi seçmenine cahil dedi adeta. Eğitim düzeyi düştükçe bizim oylar artıyor, arttıkça düzey bizim oylar düşüyor dedi. Bu seçmeni bulmuş AKP. Ben de olsam, benim seçmenim de böyle olsa ben de atarım, alırım oyları, keyfime bakarım. Bu Davutoğlu'yla devam etti. 2016'da vizesiz şey geliyordu. Avrupa geliyordu.
Avrupa.
Aslanlar gibi gösterecektik Türk pasaportumuzu, Avrupa'nın kapıları bize açılacaktı falan. Bunların videoları var, oynatın ya. 7 liraya şeyden 2016'da elektrikli otomobille İstanbul'dan Ankara'ya 7 liraya gidiyorduk. Şimdiki Ulaştırma Bakanı salladı. 80 dakikada İstanbul-Ankara arasını şeyle gideceğiz. Hızlı trenle gideceğiz. Durdurak yok ki. Ha, seçmen bunları yiyorsa bir parti elbette sallar hocam. Böyle başa böyle tıraş. Onun için her şey seçmende bitiyor. Bilinçli seçmen, sorgu. 2023 hedefleriyle geldi bugünlere kadar. Daha 2014'te ilk Cumhurbaşkanlığı seçiminde mitingde konuşurken halk seçecek ya. 2023 hedefleri hepimizin cebine 25 bin dolar para girecekti. 2 trilyon dolarlık şey oluyorduk. Ekonomi dünyada ilk 10'a giriyorduk falan filan. Bunu sorgulayan seçmen var mı? 2023'te seçim yaptı, yine kazandı.
Onun için yani bunun sonu bunu dur diyecek olan akıllı seçmen. Ha ben en az bir senedir her programda yeri geldiğinde şunu söylüyorum ama. Erdoğan'da hikaye bitti. Hikaye bittiği gibi yeni hikaye de bulsa seçmene böyle anlatacak, inandırıcılığını yitirdi. Güveni yitirdi. Erdoğan 6, 7, 8 senedir inşallah önümüzdeki sene tek haneli enflasyon diyor. Bugüne neyle geldi? İşte millet, o da var ha. Biz diyor önemli şeylerle uğraşıyoruz. Seçimden önce diyor ki millet kıraathanelerinde bedava çay, kek yiyecek milletimiz diyor. Biz böyle şeylere kafa yoruyoruz diyor seçmeni.
Yatıp yuvarlanacaktık.
Evet, otlarında, millet bahçelerinin otlarında yuvarlanıyor. Ama hikaye bitti. Yani ekonomik olarak, refah olarak, sosyal iç huzur olarak neyi vaat edebilir ki? Erken seçim yarın olsun. Erdoğan miting meydanına çıksa neyi vaat edebilecek ve inandırıcı olacak? Ay'a gidiyorduk ya, sert iniş yapıyorduk 2023'te. Ne oldu? 50 milyon dolar verdi. Bir tane adamı gönderdi. O da alay mevzu oldu toplumda. Sonra seçimden önce onu dolaştırdılar falan. Yani bütün iş seçme. Siz Avrupa Birliği üyesi bir ülkede, Japonya'da, demokratik bir ülkede, sadece Avrupa Birliği'nde olması gerekmiyor. Bir siyasetçinin o seçmene ya seneye Ay'a gideceğiz, efendim sert iniş yapacağız veya petrol çıktı. Yani bu kadar uydurup uydurup vaatlerde bırakın bulunsa bile seçmenine yediremez ki. Söylemeye utanır adam bunları. Çünkü aptal yerine koydurmaz oradaki seçmen kendisini. Ama şimdi burada bir de Erdoğan şeyi var. Erdoğan oyları şeyle almıyor. Vaatleriyle, efendim siyasi söylemleriyle, onu korku üzerinden. Bir de hesaplaşma üzerinden. Benden öncekilerle sizin adınıza ben hesaplaşacağım. Bir de düşmanlaştırıyor işte monşerleri, Kemalistleri, laikleri, üniversiteleri, iş dünyasını. Bunlarla ben hesaplaşırım çünkü ben değil, bunlar size acı çektirdi geçmişte. Onun için belli bir seçmen kitlesi var. Ondan vazgeçmeyen, onları kullanırken de böyle abartılı sorgu sual etmeyen. Ya kendi adamı söyledi. Bülent Arınç söyledi. Devlette öyle bir israf var ki anam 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 dedi. Ama hiç dikkate aldı mı Erdoğan bu lafı? Yok.
Hiç.
İtibardan tasarruf olmaz dedi. Seçmeni de alkışladı. Tabii olmaz. Helal olsun. Bir saray Ankara'da yetmez. Marmaris'te bir tane yap. İşte Ahlat mıdır nedir orada doğuda yap bir tane. Bir tane uçan saray yetmez. İkinciyi de al, bu senin hakkındır hakkındır. Dediğim gibi böyle başa böyle tıraş. Bunun sonu gelmeyecek. Ama Erdoğan'ın işi zor.
Erdoğan hikaye bittiği için şimdi neye sarılacak? İşte 1 Ekim yarın meclis açılsın. Cümbüş o zaman başlayacak o komisyonda. Terörsüz Türkiye. O olumlu, ya sen terörlü Türkiye mi istiyorsun? Analar ağlasın mı istiyorsun? Tek savunabileceği şey o şu anda, sarılabileceği siyasi mesaj o. Onun dışında ne söylese ekonomiyle, adaletle, dış politikayla, sosyal politikalarla ilgili hiçbir inandırıcılığı kalmadı. Bu da CHP'nin en büyük silahı. Alsın kullansın tepe tepe iş.
20 yıllık, 30 yıllık ta 2045'lere, 50'lere yönelik anlaşmalar yapmak, toplum bağlandığının, geleceğinin ipotek altına alındığının sizce farkında mı? Pek farkında değil diyorsunuz. Eğer buna kanacaklarsa herkes kanabilir, serbesttir diyorsunuz ama 2045, 43 milyar dolar, gaz, bağlama gerçekten çok zorluyor insanı.
Tamam. Zorluyor ama bir hafta sonra, 2 hafta sonra gündemden düşecek. O parayı vermeye devam edeceğiz. Ama Erdoğan'ın, AKP'nin elindeki güç gündemi değiştirmek. Yarın sabah kalkar öyle bir cümle eder ki bu gece konuştuğunuz her şey aşağıda kalır. Bambaşka bir gündeme odaklanırsınız. Onu iddia ediyorum işte. Bir ay sonra, bu ilk yediğimiz kazık değil ki. İşte 2023 şeyleri, hedeflerini 2023'ten sonra kullandık mı? Yok, unuttuk gittik. Diğer vaatleri kullandık mı? Yok, unuttuk gittik. Onun için bu da 2-3 gün Türkiye'de, hadi iyimser rakam bir ay aklımıza geldikçe gündeme getiririz. Bu gaz neyle alınacak ya? Kaça alınıyor onu söyle bize. Değil mi?
Metreküpü kaç para? Evet.
Metreküpü müdür? Evet, kaç para? Buradan temin demin onu sordum. Boeing'leri alacağımıza Airbus alsak, bunlar vatandaşın vergileriyle alınan şeyler. 1 Ocak geldiği zaman vergi zammı gelecek. Ama sorgulamayacağız niye geldi. Çünkü işte oradan doğalgaz alacağız, daha pahalı. Oradan uçak alacağız, daha pahalı. Çünkü siyasi gerekçeler tamamen. Onun için yani iş seçmende bitiyor. Seçmeni de aydınlatacak olan işte bu tür. Keşke bu programlar Anadolu'da izleniyor mu acaba? Ben Sezgin Bey, partinizin AKP kalelerinde yaptığı mitingleri çok önemli buluyorum. Çünkü oradaki niye AKP kalesi? Çünkü adam yandaş medyadan başka bir şey izlemiyor.
Evet.
Bu kanalı açıp da izlemiyor. Kıraathanede bu kanal açık değil. Evlerde bu kanal açık değil. Ama o ilde miting yaptığınız zaman Oradaki AKP seçmeni ama seve seve ama seve seve o miting meydanına gidiyor. Özgür Özel'i dinliyor, dinliyor.
Dinliyor.
Kafası karışıyor. Kafada bir soru işareti oluşuyor. Ya bu adam o kadar da boş değil. Niye oylarınız artıyor, AKP'ninki düşüyor? Çünkü sağ seçmende, illallah demiş sağ seçmende, ya CHP de oy verilebilecek bir partiymiş. Babamın dedemin anlattığı o kadar doğru değil galiba demeye başladı. Bu da anketlere yansımaya devam ediyor. Yani o açıdan genel yönetiminizi, genel başkanınızın bu ayağını gazdan çekmeyip bu mitinglere devam etmesini ben önemli buluyorum bir muhalif seçmen olarak.
Evet.
Devam edeceğiz. Onda bir aksama olmayacak. İşte yarın İstanbul'dayız yine ve Anadolu'da da yani kış koşulları el verdiği ölçüde mitingler devam edecek.
Evet, çok önemliydi.
Bence önemli.
Bir çarşıya çıktığımızda bir ayakkabı alırken Cem Bey o kadar önemli bir noktaya dokundunuz ki.
Sağ olun.
Yani ilk defa size sordum, birkaç dükkandan daha fiyat alayım deriz. Ya dünyada yolcu uçaklarını üreten iki marka, iki şirket var. Biri Avrupa'nın Airbus'u, bir de Amerika'nın Boeing'i. Boeing tepe taklak gidiyor. Uçaklarında güvenlik sorunu olduğu da söyleniyor. Alışveriş yapacaksınız. 225 uçak, 100 milyar dolara yakın bir harcama. Diğer dükkandan, diğer markadan, Avrupa'dan, Airbus'tan fiyat almıyorsunuz. İkisini birbirine tokuşturacaksınız ki fiyat aşağı çekilsin. Bir cümle kuracaktınız galiba.
Bir cümle ekleyebilirim.
Lütfen Bahadır Bey'e döneceğim.
Bir şey değil.
Lütfen buyurun. Buyurun.
Ya iktidarın kravatlı memurları market falan geziyor, fahiş fiyat arıyorlar. Fahiş fiyat var mı diye. Ya alacağın uçakta bir araştırsana, 30 milyar dolarlık alışveriş yapacaksın. Bir fahiş fiyat, fahiş kazık yiyor musun, yemiyor musun? Git yani Airbus'ta görüştün mü, teklif aldın mı, fiyat aldın mı muadili uçaklar için? Bunlar muamma tabii. Bu ülkede demokrasi olsa şeffaflık olur ama bunlara cevap alamayız. Nasıl olsa milletin parası.
Nasıl olsa milletin parası benim cebimden çık vermemiz lazım. Cem Toker Bey'e de çok teşekkür ediyorum katkılarından dolayı. Bu saatin sonunda bize veda ediyor.
Rica ederim.
Cem Bey, başımızın tacısınız. Her zaman birlikte olmaya devam edeceğiz.
Estağfurullah. Teşekkür ederim.
Kısa bir